Herkese merhaba. Sizlere yeni odamdan sesleniyorum. Evet, doğru duydunuz, biz taşındık. Ailemle birlikte yeni bir eve yerleştik ve kendi istediğime göre uygun, daha güzel yayınlar yapabileceğimiz, daha iyi içerikler üretebileceğim, daha rahat bir masanın olduğu ve arka planın da bence güzel olduğu bir odaya geçmiş bulunmaktayım ve bu beni gerçekten çok mutlu ediyor. Çünkü rahat bir şekilde çalışmak, aynı zamanda benim ikinci bir ekranım vardı, onu kullanamıyordum. Onu kullanabilmek bundan sonra beni gerçekten çok rahatlatacak. Onu da söylemek istiyorum. Yani bu video yeni evimde çekmiş olduğum ilk videom olacak ve bu ilk videoda tabii ki de heartopia videosu olacak. Çünkü ben bu oyunu çok sevdim. Tabletim üzerinden bile girip oynadım. Çünkü gerçekten bu oyun o kadar güzel, eğlenceli, rahatlatıcı ve hoş ki. Ya kopamıyorum ben bu oyundan. Bir süre daha oynayacağım ve size de içerikler sunmaya devam edeceğim. Bununla birlikte tabii ki Sims de gelecek. Önce bitirmemiz gereken serilerimiz var. Devam eden serilerimiz var. Onlara da devam edeceğiz ama onlardan önce birazcık heartopia, çünkü hala bu oyuna ilgimi çok kaybetmedim. O yüzden devam ediyoruz heartopia oynamaya. Görmüş olduğunuz gibi Heartopia'da yeni bir güncelleme var. Ve bu güncelleme de şu şekilde geçiyor. Winter Frost Season diye. Yani kış soğuğu sezonu diyebiliriz aslında. Kış aktivitelerinin yer aldığı çok tatlı, eğlenceli bir yeni etkinlik geldi aslında oyuna. Fark ettiyseniz yeni kıyafetler var. Bunlar eğer Battle Pass dediğimiz sistemi biliyorsunuzdur. Ondan alırsanız, ki reklam yok, geliyor. Ama hemen gelmiyor. Oynadıkça etkinlikte bunlar hediye olarak size sunuluyor tek tek parça parça. Ve tabii ki şurada görmüş olduğunuz üzere de buzda kayma, yani buz pateni geliyor ki aşırı harika bir özellik. Şimdi sizlerle birlikte bu yeni etkinliğin tüm özelliklerine bakalım. Nasıl olduğunu, neler yapabileceğinizi söyleyeyim. Aynı zamanda da güzel tüyolar vereceğim. Hadi başlayalım. İlk önce şunu belirtmek istiyorum ki oyuna girdiğinizde eğer eviniz, bakın şimdi size göstereceğim, bu kısımdan birindeyse çok şanslısınız. Çünkü etkinliğin olduğu ana bölüme çok yakın olacaksınız. Bakın o da şurası. Ama eğer uzaktaysanız da sıkıntı yok. Çünkü buralarda bulunan, ki yakınlarda var mıdır bilmiyorum ama sanırım şurada var bir tane. Hemen gidelim. Otobüs duraklarına gelerek ve bu yeri seçerek hiç para ödemeden bu yere ulaşabilirsiniz. Yani merak etmeyin, evinize dönerken ödüyorsunuz ama. Çünkü başka yerlere giderken paralı ama buraya gelirken değil. Etkinlik alanı olduğu için herhalde yapımcılar buraya oyuncular çok fazla uğrayacağı için bedava yapmaya karar vermişler. Çok sağ olsunlar. Şimdi arkadaşlar sizlere bu etkinliğin yeni menüsünü göstereceğim. Sağ üstte kardan adama tıklıyoruz. Ki ilk defa diyelim açtınız.
Güncellemeyi yaptınız. O zaman oyun size ilk önce iki karakterin videosunu izletecek. Kıyafetleri burada görmüş oluyorsunuz. O ana ekranda gördünüz. Sonrasında ise bu ekranı açacak size ve zaten şurada şu var, burada bu var diye gösterecek. Size tıklatacak. Yani merak etmeyin, İngilizceniz varsa zaten aslında açtığınızda göreceksinizdir. Bazılarınız da zaten görmüştür, biliyordur. Ve biliyorsanız biraz ilerletebilirsiniz. Ama ben hiç bilmeyenler için de anlatacağım. Şimdi bu ekran arkadaşlar bizim Winter Frost Season'da kullanacağımız, çok fazla girip çıkacağımız önemli bir ekran. Burada altı hafta boyunca etkinliğin süreceğini görebilirsiniz. Her haftanın belli görevleri var, ana görevleri var. Bunları yapmanız gerekiyor. Bunları yaptıkça sizlere bazı hediyeler geliyor. Paralar mesela geliyor bakın. Bir de en sonunda da bir tane sanırım yüzde bir sticker tarzı bir şey gelecek. Hala birinci haftadayız ve ben hala üç tane nadir timber bulamadım. O yüzden bu görevi tamamlayamadım. Ama diğer bütün görevleri yaptım arkadaşlar. Bunlar gerçekten sizin takır takır oynarken halledeceğiniz görevler. Daha sonra geldiğimizde ise arkadaşlar sizin oyundaki hobilerinize göre yapacağınız görevler var. Hafta sonu konseri varmış. Bir de kapanış konseri varmış. Bunlara da katılmanız gerekiyor. Bunlarda da bazı görevler veriyordu galiba diye hatırlıyorum. Karşınızda etrafta saklanmış olan yumurtaları bulup fotoğrafını çekme görevi. <laughs> Gerçekten çok mantıksız geliyor olabilir ama böyle kendiniz aradığınızda ve ya da fark etmeden bulduğunuzda çok hoşunuza gidiyor yumurtalar. Aa, yumurta buradaymış deyip fotoğrafını çekiyorsunuz. Gerçekten bence eğlenceli. Burayı da gösterdiğime göre şimdi şuraya gelelim. Hop. Siz görevleri yapıyorsunuz ya, ilerliyorsunuz ya. Tak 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 şu üstteki hediyeler açılıyor. Siz üstteki hediyeler dışında bir de azıcık money'm var derseniz bu kıyafetlerin de açılacağı görmüş olduğunuz gibi alttaki Fashion Gift Box kısmını alabiliyorsunuz ki gerekmiyor bence. Onu da <laughs> söyleyeyim. Bir de Fashion Wave Store dediğimiz bir şey var. Onu da hemen size gösteriyorum. Bu yeni etkinlikte özel bir para birimi geldi. Bunun adına ne dediklerini ben de bilmiyorum. Fashion Wave Token diyorlarmış. Öğrenmiş olduk. Bakmamıştım. Bu Fashion Wave Token dediğimiz para birimini oyundaki bazı görevlerinizi yaparak topluyorsunuz. Başka bir şey de yaparak toplayacaksınız. Onu da göstereceğim. Hatta onunla ilgili ipuçları da vereceğim ki daha iyi bir şekilde para biriktirebilin diye. Bakın benim sekiz bin üç yüz elli altı toplamışım. Bir de ondan önce dört binler, iki binler toplayıp toplayıp şu üstümdekileri aldım yani. Hani öyle düşünün. Bayağı bir para topladığımı söyleyebilirim. Burada kediniz veya köpeğiniz için kıyafetler, bazı mobilyalar, kıyafetler vesaire var. Üst kısım bu şekilde. Alt kısımda da bakın görmüş olduğunuz gibi motosiklet, bisiklet, araba.
Bir tane sulama işte şeyi. Onun adını bilmiyorum <laughs> hala. Ve animasyonlar var efendim. Ben bir tane animasyon da almayı düşünüyorum, bir iki tane, ama biraz daha biriktirmek istiyorum ki böyle birden fazla şeyi alabileyim diye. Bu şekilde arkadaşlar buradaki eşyaları bu parayı biriktirerek alabiliyorsunuz. Peki siz bu Fashion Token dediğimiz para birimini nasıl toplayacaksınız? Haftalık görevlerinizi yaptınız, tamam. Onunla zaten size hediyeler veriyor. Hobilerinizin görevlerini yaptınız, tamam. Onunla da az çok arada size hediye olarak verebiliyor. Ama asıl kazanacağınız olay sizin burada bir şeyler yapmanızla gerçekleşecek. Peki neler yapacaksınız derseniz. Massimo'dan yemek yapmak. Bu bölgedeki denizin etrafında balık tutmak. Bu bölgedeki böcekleri yakalamak veya kuşların resmini çekmek. Bunları yaptığınızda koşuyorsunuz ve Azure ablamıza geliyorsunuz. Onunla konuşuyorsunuz. Fashion Wave Related diyorsunuz ve açıldığında Sell Items kısmına tıklıyorsunuz. Siz de yemek, tuttuğunuz balıklar, çektiğiniz kuş resimleri, bir de topladığınız böcekler varsa burada onları satabiliyorsunuz. Bakın benim Original Frosted Pancake'im var, bunu satabiliyorum. Bak hepsini satsam ne kadar kazanıyorum? iki bin beş yüz altmış. Neden? Neden bu kadar fazla kazanıyorum? Çünkü bu haftanın double price olan, yani sattığınızda iki katını alacağınız ürünleri bunlar. Ve en çok yemeklerden kazandığınız için yemek yapmanızı daha çok tavsiye ederim. En mantıklısı double price olan şeylere bakmak ve onlara yönelmek olacaktır. Bu şekilde sattığınızda paranızı biriktirmiş oluyorsunuz. Bakın buradaki baloncukları da unutmayın. Hoppa! Sistemi anladınız, öyle değil mi? İki katı para kazanacağınız şeyleri topluyorsunuz ya da yapıyorsunuz ve Azure'ye satıyorsunuz. Sonra bu parayla da istediğiniz şekilde istediğiniz şeyi satın alabiliyorsunuz. Şimdi buralarda, e, ablalar, abiler, insancıklar var mı? Biri şeyini unutmuş burada. Bak kaçırırım. <gasps> Yumurta! Bunun yerini unutmayalım şimdi, bir dakika. Bir insan olsaydı onunla bir şey gösterecektim. Ama arkadaşlar, e, kimse burada şu an olmadığı için size gösteremeyeceğim. E, fakat söyleyebilirim. Birini görürsek de kesinlikle size göstereceğim arkadaşlar. Karakterlere tıkladığınızda, tamam mı? Bir tane yeni bir seçenek çıkıyor. Bu etkinliğe özel. Normalde N P C karakter olmayan, yani gerçekten oyunu oynayan kişilere tıkladığınızdan bahsediyorum. Onların satın almış olduğu veya yapmış olduğu içerikleri satın alabilir. Bu etkinlikle ilgili içerikler olması gerekiyor bu arada. Ya da kendi yaptıklarınızı onlara satabilirsiniz. Mesela bak şimdi şu kişiye tıkladım, tamam mı? Sonra buna tıklıyorum.
Hmm. Onun eşyası yokmuş benim alabileceğim. Şimdi yumurtayı görmüşken az önce yumurta toplayacaksınız ya, fotoğraf çekeceksiniz daha doğrusu. Size birkaç tanesinin yerini göstereceğim. Aslında bayağı bir var, o yüzden hepsini tabii ki günler geçtikçe açılıyor. O yüzden gösteremeyeceğim ama size nasıl yumurta resmi çekeceğinizi, nereden başlayacağınızı ve nerede hangilerini bulacağınızı göstereceğim. Şimdi buraya geliyorsunuz, şu abiyle konuşmanız gerekiyor. Ben konuştuğum için konuşmayacağım. Sonra bu size yumurta fotoğrafı çekmenizi söylüyor. İlk göreviniz zaten direkt bu. Ve hemen arkada da görmüş olduğunuz gibi bir yumurta var. Fotoğrafını çekiyorsunuz. İsterseniz de şöyle sever gibi yapıyorsunuz. Ya kırıyorsunuz ya açıyorsunuz efendim. Bundan sonra her gün yavaş yavaş yumurtalar açılıyor ve belli yerlerde çıkıyor. Şimdi benim ikinci günde bulduğum yumurtanın yerini göstereceğim. Bu arada günler geçmediyse yumurtalar ortaya çıkmıyor. Onu söyleyeyim. Yani yumurtaların ortaya çıkması için onun gününün gelmesi gerekiyor. Bakın ikinci gün yumurtası bu yumurta. Üçüncü günün yumurtası şurada. Fark etmişsinizdir belki izlerken. Şurada yeşil olan, seveyim. Hop açtım. Çok tatlı değil mi ya? Ondan sonra dördüncü gününkine gideceğiz şimdi. Bakın onun nerede olduğunu görebilecek misiniz bakalım. Ekranda gözüküyor ama siz bulabilecek misiniz? Yorumlara yazın. Tada! <laughs> Burada. Ve şu anda da beşinci günün sanırım yumurtasındayız. Ee, ben bir gün geriden geliyorum gibi bir şey oluyor. Bakın bir yumurtamız var burada. Fotoğrafını böyle çekeceğim. Fotoğraf çekme yerine geldim. Kendinizi çekmeyin tabii ki yumurtayı çekeceğiniz için. Ve yumurtayı çektiniz. Ve bu yumurtayı da bulmuş oldum. Ama bakın bunu daha bulamadım. Mavi olanı kim bilir nerede. Bu arada şundan da bahsetmek istiyorum. Oyunda girdiğiniz zaman bu N P C karakterler burada yer aldığı için işte en iyiydi galiba şu kızın adı, bu Eric, Blank ve Atara hepsi buralarda olduğu için arkadaşlar onları aramak istediğinizde buraya gelebilirsiniz ama bir de şundan bahsetmek istiyorum. Oyunda biliyorsunuz bir konser var. Konserlerde akşamları yirmi bir onda başlıyor. Konserler olduğu zaman Atara, Annie falan buradaki birçok karakter konsere gidiyor. Eric falan da gidiyor. Ve burada kalmıyorlar. Bir tek sanırım Massimo, e, Blank de gidiyor olabilir, emin değilim. Ve Azure kalıyor galiba. Yani o iki karakter burada kalıyorken diğerleri size şarkı çalmaya gittiği için, konser alanına gittikleri için onları orada bulabilirsiniz. Yani geldiğinizde konser vaktine denk geldiyse burada olmayacaklardır. Konsere nereden gideceğiz derseniz eğer, e, konser konser deyip duruyorum da <laughs> derseniz de şurada görmüş olduğunuz portaldan geçerek. Portallar nasıl çalışıyor? Bakın burada bir portal var mesela, hemen onu kullanalım. Üstüne geliyorsunuz. Değdiğiniz anda hop sizi ışınlıyor efendim. Peki bu bizi nereye ışınlıyor? Tepeye. Tepede ne var derseniz? Kaydırak var. Woo! Keşke daha hızlı kaysa karakter ama yapacak bir şey yok.
Aha, mavinin yerini buldum. Mavinin yerini buldum. <laughs> Hayır dur, gidiyorum. Bir dakika. Mavinin yeri burada. Bak daha önce burada yoktu mavi. Şimdi buraya gelmiş. Seni gidi mavi, seni buldum. Ben buraya bakınmıştım. Ee, başka bulur muyum diye. Ama bulamamıştım. Demek ki çıkmamış. Bakın e, hala şunu da bulamamışım. Turkuaz renginde varmış. Maviyi buldum da turkuaz rengini bulamadım. Burası görmüş olduğunuz gibi buz pateni pisti. Buz patenini birazdan size göstereyim diyorum. Ama ilk önce Massimo'da yaptığımız yemekleri bir size göstereceğim. Şimdi Massimo'ya gelip arkadaşlar tıklıyorsunuz kendisine. Zaten görev olarak da size bunları yaptırıyor. Yani ilerlediğinizde fark edeceksiniz. Cooking Store'a geliyorsunuz. Bu etkinliğin önemli bir malzemesi var. Birçok yemeği ve içeceği bununla yapacaksınız. Frosted diye bir şey. E, elli paraya tek bir tanesi satılıyor. Peki hangi yemekleri yapabiliyorsunuz derseniz arkadaşlar. Original Frosted Pancake, Steak Mashed with Radish, Creamy White Radish Soup, Iced Cup Coffee. Bunlar nelerdir? Görmüş olduğunuz üzere bir tane pancake meyveli. Bir tane etli turplu bir yemek. Bir tane turplu bir çorba. Buz küplü bir kahve efendim. <laughs> Bunlardan istediğiniz herhangi birini yapabiliyorsunuz. Bu arada e, bu pancake'lerin farklı versiyonları da var. Ama e, orijinal olanı asıl şey diyebilirim. Sonra da hepsinden birer tane yaparsanız bu tepsi yapabiliyorsunuz. Ben buna şey, yani Ramazan tepsisi gibi falan bu. Bu çok havalı bir tepsi. Kocaman böyle elinizde taşıyorsunuz. İnsanlarla da paylaşabiliyorsunuz. Çok güzel bir şey. Peki diyeceksiniz ki biz sadece burada mı yapabiliyoruz yemekleri? Hayır, ama sadece penguen ocağında yapabiliyorsunuz ve penguen ocağında gidip kendi evinizde yapabiliyorsunuz. Hatta evimize bence gidelim. Bu kimin arabası ya? Ben bunu almak istiyorum. <laughs> Ben bunu alıp götürüyorum arkadaşlar. Ben bu özelliği çok seviyorum. Evet, insanlar çağırdıkları zaman mesela bu arabayı, tamam mı? Mesela bir yerdeler, çağırdılar diyelim ki kullanacaklar. Onlara geri dönüyor. Sende kalmıyor. Ama yine de e, benim bunu kullanabiliyor olmam çok hoşuma gidiyor. Evimize gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Ben bu evi gerçekten çok seviyorum. Sadece odaları biraz daha büyük yapabilirmişim yani. Biraz küçük yapmışım ama onun dışında çok seviyorum. Bakın turplarımız olmuş. Turplarımızı toplayalım. Ben buraya turp ekmiştim çünkü. Yemek yapmak için gerekli biliyorsunuz ki. Ama sadece turpları satmamız şu an daha karlı gibi gözüküyor olabilir. Çünkü turplar iki katına satılıyor. O yüzden sadece turp satabiliriz. Bu arada Azure'nin orada bir şey göstermedim ama ürün gösterebilirim. Bakın şöyle bir makinamız var. Ben bunu Azure'den aldım. Hobi eşyaları diye satılıyor. Ve bunu aldığınızda nasıl kullanacağınız konusunda <laughs> bir fikrim yok. Çünkü daha E, kilidi açılmadı diyor. Ama öncesinde de şey yoktu diyor. İşte kar topu yok diyor. Yani belki daha sonra açılacak veya bizim bir şeyi satın almamız veya kullanmamız gerekiyor olabilir. Şimdi turpumuzdan ekelim efendim. Benim bir tane, ben nereye gidersem gelen peşimi bırakmayan bir köpeciğim var. Arkadaşlar bir dakika. Ondan hediyesini alayım. Gel seni bir besleyeyim. Bu arada köpek maması kalmadı ama yiyebildikleri şeyler burada ortaya çıkıyor. Ben de onları öyle besliyorum. Yapacak bir şey yok artık. <laughs> Neyse, kedimiz de bir yerlerde ama kim bilir nerede. Bakın burada çok tatlı gözüken pancake'imiz var. Gerçekten çok tatlı gözüküyor bu arada ve burası pembe olduğu için onu oraya koymak istedim. Şimdi ben iki tane arkadaşlar hızlı olmak adına görmüş olduğunuz gibi penguen ocağı yaptım. Workbench'ten yapıyorsunuz. Şimdi orijinal kekimizden bakın şimdi yapıyorum. Sonra hop bak bir tane daha yapıyorum. Başlıyor. İkisini birden şimdi kontrollü pişireceğim. Kedimiz de geldi. Kediler genellikle şeydir yani. Uzak dururlar ama bu kedi de öyle yani. Bulmak çok zor ama bazen de işte özlüyor herhalde. Dikkat edin ama yaparken. Çünkü biliyorsunuz ki yemeğiniz bozuk bozuk. Aa! Yanlışlıkla ona bastım. O yüzden <laughs> dikkat edin derken dikkat edemedim arkadaşlar. Bir daha yaparız biz de. Aa, yapamıyoruz bir daha. Neyse başka yemekten yapalım. Onlardan da yapamıyorum. Niye ki? Anlamadım. Dur bakarız şimdi. Hangi ürünler eksik. Şunu bir pişirelim. Massimo'dan ürün almak gerekiyor tabii. Belki şey yaparım. Kahve yaparım. Ama gelmişken Azure'nin şu şeyini de göstereyim. Hobi olan kısmını. Ha, hobi ticket'mış bak bu. Bundan bir tane alsam. Ondan sonra o hobiyi açsam. Ee, bunu da almam gerekiyor sanırım ama bilmiyorum. Neyse. Belki hobiyi öyle açıyoruzdur. Hani açılmadı diye gözüküyor ya. O yüzden. Burada da bu arada giriş yaptığımız için puanlarımızı, hediyelerimizi alalım efendim. Ha, bakın buraya gelmişken unuttuğum bir şeyi de göstermek istiyorum. Arkadaşlarınızla yapabileceğiniz bir görev de geldi. Bir arkadaşınızla gün gün gireceksiniz ve onunla yüz yüze etkileşim yapacaksınız. En sonunda sizlere şu görmüş olduğunuz animasyonu hediye edecek. Almak zorunda değilsiniz tabii ki. Uğraşmak zorunda değilsiniz. Bir arkadaşınız da olmayabilir. Çok da bence vay canına niye alamadım diyeceğimiz bir şey de değil. Animasyon da değil yani. Öyle gerçekten benim ilgimi çekmedi. Ama en azından hani görev diye yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Bazı şeylere ihtiyacım var. Kalmamış biliyor musun? Süt alayım bu. Yumurta alayım. Bu da önemli. Bundan vardı galiba. Frosted'dan vardı. Kahvem yoktu. Kahve de alayım. Belki kahve de yaparız. Ee, butter gerekiyor muydu çorbaya ya? Gerekiyordu galiba ya. Bir de butter alalım. Çorba da yaparım belki.
Şuradayken bir kontrol edelim yapabiliyor muyum diye çorbayı da. Hah tamam. Bunu da yapabiliyorum. Çorbayı da yapabiliyorum. Ee, kahveyi de yapabiliyorum. Okey tamam. O zaman şimdi bence hemen bir şeyleri satmak yerine gidelim evde birazcık yemek yapalım. Şimdi bundan yapmamız daha karlı şu anda. O yüzden bundan yapacağım. Şimdi dikkatli olmamız gerekiyor. Aynı hatayı yapmamalıyız. Bak bunlar sırasıyla basılma durumu yani. Gelmediği gibi beklediğiniz anda da gelmiyor. O yüzden çok dikkatli olmak gerekiyor. İki tane de çorba yapmak istiyorum. Neden ben de bilmiyorum ama iki tanecik de çorbamız kaynasın yani çorbamız. Ocağımızda kaynasın efendim. Ay Allah. Ocakta yemeği unutmuştuk vallahi ki. Yakıyorduk. Bak güzel hemen anında geldi şimdi. Bak onun da anında yani bazen de böyle çok sık geliyor. Hop bu da bir yıldız oldu. İki yıldız olsaydı keşke. Neyse biz kekimizden yapalım efendim. Kek daha iyi. Ay ay. Ama haksızlık. İkisi aynı anda gelirse ben hangisine basacağım? Son bir kere daha yapalım. İki tane kekimizi. Bak bak bunu koysun. Bu giderken bunu da koyalım. Tamam mı? Böyle biraz daha iyi olur. Anında ikisine de basmam gerekmez herhalde diye düşünüyorum. Bak işte sıra bunda ama bu da tekrar çıkabilir. Bu çıkmayabilir yani. Onu, o da emin değilim. Hı, neyse sorun olmadı. Sırasına düzgün devam etti. Bu arada turpların da büyüme aşamalarını görmüş <laughs> oldum. Güzel oldu. Turplarımın olmasını beklerken seni seveyim. Evet, çok tatlı. Tekrardan ışınlanalım. Elimizdeki yaptıklarımızla birlikte topladıklarımızı da satarız. Azure hanımefendiye. Azure hanımefendi umarım bize iyi bir fiyat biçer ve gerçekten iyi para kazanırız şöyle. Üf, kazandığım şimdi bak paraya bak yani. Şu paraya bak ya. Bak her zaman Azure'ye gidip bir şey almak için uğraşmanıza gerek yok. Buradan zaten açılıyor diyor. Oraya bakabilirsiniz. Ben bunu mesela başka birinden satın aldım bu üstü. Ayakkabıları kendim aldım ama. Bak beğenmediniz mesela bunları. Günlük olarak değişiyor bunlar ama şu iki bin beş yüzü verip değiştirebiliyorsunuz. Ben bundan almadım galiba. sekiz yüz ya onu alabilirim diye düşündüm. Mantıklı geldi. Hı, bak bunu aldım. O on beş bin yetmiş beşi mi var?
Birazcık daha para kasıp bisiklet mi alsak? Ne yapsak? <laughs> Gerçekten. Bisiklet çok mantıklı bu arada. beş bin daha kassak birazcık daha. Ben bu bisikleti alacağım ama hırs yaptım. Bu bölümde bisiklet alacağız arkadaşlar. Bunun için gidiyoruz ve Massimo'ya gidip gerekli malzemelerden topluyoruz. Şimdi Frosted'ımdan yok benim. Gene milk al. Yumurta al. Hani bunlar önemli şeyler. Diğerleri önemli değil. Massimo'cuğum. E şimdi evde mi yapsam yoksa burada mı yapsam derseniz açıkçası evde yapmak her zaman daha karlı olacak. Çünkü e, ikinci bir ocağımız daha var. Hatta üçüncüyü bile yapabiliriz. Böylelikle kar kârdır diyerek daha fazla şey yaparız. Evet. Şöyle yan yana koydum bu üçünü. Şimdi riske girip üç tane frosted cake yapacağız. Başlatacağız. Ben bazen bazı videolarda şey görüyorum. on yirmi tane böyle şeyi bir arada koymuş. Ee, ocağı ve böyle bak buradan başlıyor takır tukur takır tukur gidiyor. Takır tukur geri dönüyor falan. <laughs> Diyorum nasıl başarıyorlar? Çok zor yani. Azure canım benim şimdi biliyorsun bir şeyler satacağız. Ha iki bin. üç bin oldu. üç bin oldu. on sekiz binimiz var. Püh, yapamadık. yirmi bin istiyorum ya. Şimdi Azure'ye biraz daha yemek yapmamız gerekiyor. Eve kadar gitmeye gerek yok. Burada yapıverelim diye düşünüyorum ben. İki yeri işgal etsek bize kızarlar mı? Koştura koştura iki yerde yemek yaparız. Bu şimdi dördünü de gidip satalım. yirmi bini bence tamamlarız bu şekilde diye tahmin ediyorum. Bin bilmem kaç olduk ama tam olarak kaç olduk? Ha, yirmi bin beş yüz elli beş. Evet. İki katı fiyatına satabildiğimiz üründen toplamda iki gün boyunca, çünkü dün falan da oynadım. Hızlı bir şekilde yirmi bini topladık ve yirmi bin ile birlikte de ne yapmış olduk? Güzel bir arkadaşlar bisiklet almış olduk. Artık bir bisikletimiz var. Hemen tabii ki buradan arabamızı bisiklete çeviriyoruz. Default. Bunu yapıyoruz. Sonra bu bisiklete bineceğiz.
Gidelim. Evet, çok tatlı. Ve bir de bisikleti sürmemiz peki. O daha da tatlı arkadaşlar <laughs> gerçekten. Hani direkt durmuyor yani. Hani çeviriyor da pedalları. O yüzden çok güzel. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Heartopia'daki yeni etkinliği tanıtmaya çalıştım. İpuçları verdim. Neleri daha iyi şekilde yapabileceğinizi göstermeye çalıştım. Yumurtaların yerlerini gösterdim ve aynı zamanda da görmüş olduğunuz gibi bir bisiklet aldım. Yani güzel bir heartopia videosu daha yapmış olduk. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, sevdiyseniz ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı ve zil tuşuna basıp tüm bildirimlerinizi açarak da ileriki videolarımdan haberdar olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bana bir tık daha fazla destek olmak isterseniz de abone olduktan sonra katıl butonuna basarak üyelerimden biri olabilir ve erken erişim videoları gibi güzel ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi de tabii ki bekliyorum ve bu sezon ile ilgili tüyolarınız ve ipuçlarınız varsa onları da lütfen yorumlar kısmına bırakmayı ve paylaşmayı ve birbirinize yardımlaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz. Evimize geçmişiz. Olamaz. <laughs>